Ben yalan değil abla, ben
Sen bana demedin mi hayatımda hep sözünü kestim abla.
Dur önce onun iddiasını söyle. Söyle İlhan, söyle.
Bana kendisi dedi ki ben dedi hayatımda dedi hep dedi bir kız çocuğum olmasını istedim dedi.
Heh.
Bunu dedi bak şimdi gözünün içine baka baka söylüyorum.
tamam dedim, bir oğlumuz bir kızımız olsa ya.
Bunu dedi benden.
Tamam doğru, ben yalan söylemiyorum ki, doğruysa doğru, yalansa yalan.
He, ben neyse onu söylemeye geldim ablacığım buraya.
Peki evde bir şeyleri çaldığını söylüyormuşsun Meryem.
Ya
Meryem evde
Diyorsun İlhan, çaldı diyorsun ama bak bilmiyorum diyorsun.
bir saniye sözünü kestim ablacığım.
Nasıl bilmiyorsun? Ben evden kaçarken kimliğimi bile bulamadım ya, ben kaç ay kimliksiz geçtim.
Bir dakika. Bir dakika.
Gezdim.
Peki size soruyorum.
Canım tabii. Tabii.
normal.
Normal. Tamam abla, onu da geçelim.
Kesinlikle öyle karşıyım.
Değil abla ya. Evde kül tablosu diye bir şey var yani. Ki şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ben yalan söylüyorum şimdi. Peki niye böyle bir şey söyleyeyim ben senin için?
Sabahın 5'inde abla Emre rahatsızlanıyor. Diyorum ki buna bir
Allah için ben
İlhan seni
dinler bak.
topluyorum.
dolandırmış ya. Öyle
He.
Ne onu
dedin ya az önce. Ne
Ya bir
söyle.
yaptın? Ne?
miktar para aldı gitti, ondan da vazgeçtim abicim.
Hı.
Ben buraya boşanmaya geldim.
Ben senin zaten hiçbir zaman paranı görmedim ki doğru dürüst.
Tabii görmemişindir, doğrudur.
Ben alsam aldım derim. Ben kimseden de inkar etmem, kimseden de korkmam İlhan. Tamam mı? Sen diyorsun ya Emre o kadar düşkünüm diyorsun ya ki bak düşkün.
Ya kimse kimseden korkmaz Meryem.
Ona düşkün olduğun kadar keşke Rabia'ya da düşkün olsaydın. Ben sana Rabia'yı görmek istediğin zaman hiçbir zaman sözümü kesme.
Niye benim kızımdır, canımdır. Sen aldın gittin, ben 2,5 sene seni aradım.
Hiç.
Neredeydin Meryem?
Ben kaç kere geldim aradım seni.
He? Geçen o annenin o ikinci eşini aradım. Onunla telefonda şöyleydi böyleydi bana şey yaptı falan. Biraz tartıştık. Hani senin yerini onlar bile bilmiyordu. Ben seni nerede bulayım?
Nasıl bilmiyorlar? Bir nasıl bilmiyorlar?
2,5 yıl boyunca Meryem'i mi aradın?
O kadar aramadım abla. Baktım bundan tamam sordum, soruşturdum.
Az önce öyle dedin. 2,5 yıl aradın.
İşte bak ne dediğini bilmiyor abla, ne dediğini.
Akrabalarının yanına gittim. Dayısının kızını gördüm. Biz bilmiyoruz dediler yani. Bu sır oldu, kayboldu ortadan.
Evden kaçtı mı peki?
Evet kaçtı, çocuğumu aldı gitti bu abla.
Ha ayrılmak, boşanacağım diye gitmedi evden.
Öyle diye gitmedi. Çocuğu aldı, kayboldu ortadan.
E peki Meryem nasıl?
Evet gittim. Niye gittim?
Doğru mu?
Tamam bak ben sana ne diyorum? İnkar etmiyorum. Gittim diyorum.
He, ben de bir şey, ben doğruları söylemeye geldim. Neyse onu
Emre'yi babana annene bıraktım doğru. Rabia'ya aldım. Bana diyorsun ki niye gitmedin?
sağlık ocağına gidip deyip çocuğu bırakıp gidiyorsun değil mi?
Ben sana tedavi...
Doğru mu? Seni de aradım o zaman.
Bak bir dinle. Beni bir dinle.
He.
Bak bir ilk önce beni bir dinle, ben de seni dinlerim.
Boşuna bağırıp da böyle şey numarası yapma, haklı numarası.
Tamam. Ben bağırmıyorum. Bak benim sinirlerimi hoplatma. Saat sabahın 5 ne olduğunu ne içtiğini bilmiyordum.
Ben önceden dinliyorum ben seni.
Bir dinle. Dedim ki baksana oğlan dedim hasta, hastaneye götürelim de ay bu ışıkla.
Niye yanıyor bu saatte?
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum Meryem.
Hatırlamıyor ama ben gün gibi hatırlıyorum. Bak dinle.
Hatırlıyorum desem çocuk öncelik gelir.
Beni bir dinle çünkü benim o kadar içimde bakayım kusmak istiyorum.
Boşuna bağırma.
Anladın mı? Ben bağırmıyorum şu anda.
Sen ne istiyorsun Meryem?
Bak istiyorum.
Boşanmak istemiyor musun? Tamam, ben de buraya senden
Tamam.
Tamam bak ben
Önce dur
boşanmaya geldim ya.
seninle sadece konuşmak istiyorum sakince abla.
Meryem dur ama bak şöyle bir iddiada daha bulunmuşsun. Demişsin ki annemin evinden toz deterjan çalıyordu.
Öyle bir şeyler de vardı abla, Allah için.
Ya abla yemin ederim yalan ya benim
Duydum yani,
Toz
evimde o...
duymadığım şeyleri ben söylemem.
deterjan niye çalıyorsun?
Hiçbir şeye ihtiyacı yoktu.
Ay tövbe estağfurullah ya toz deterjan ya gitsem ben
Bak ben kendi kendime dedim ki bu ne
Bir dakika,
marketten de alırım
desem.
aynı anda konuşuyoruz, hiçbir şey anlamıyoruz.
abla.
Ablacığım ben kendi kendime dedim ki ben ne desem bu yalan söylüyor diyecek dedim.
Toz deterjan niye çalsın Meryem yani?
Ya onu da gözümüz görmüyor abla.
Hayır abla bakın
Ben neyse doğruları onu söylemeye
Dur.
bir şey söyleyebilir miyim Didem abla?
geldim buraya.
Telefonda önce şey var, Öznur Hanım, İlhan Bey'in yengesi.
Evet.
Alo, hatta mısınız Öznur Hanım?
Evet, hattayım.
Siz Meryem'le ilgili İlhan'la ilişkisi nasıldı, ne biliyorsunuz? Meryem nasıl biri?
Yani <clears throat> Meryem'i şöyle söyleyeyim ben size.
Evet.
<clears throat> Bir çocuğuyla alakalı olan bir çocuk kesinlikle değildi. Orada çok yalan konuşuyor. Çocuğu rahatsızken o ilgilenmiyordu. Benim büyük eltim ilgileniyordu. Onu hastanelere taşıyan benim büyük eltim, kayınbabam da hastane hastane gezdiren o çocuğu.
Evet.
Emre'nin bir rahatsızlığı mı var?
İyileşmesi.
Çocuk o kadar,
Evet, normal.
çocuk doğduğunda ayakları
Ya yalan ya onunla alakası yok.
Vardı.
içine doğdu.
İki tane üç tane içiyordum.
Sana ben kızmıyorum.
Engeli ne? Çocuğun engeli ne?
Ablacığım çocuk
Anne karnında sıkışmadan dediler abla.
Dur.
Ya da doğuştan olabilir dediler.
doğduğunda ayakları içine dönük doğdu. 2 kere ameliyat ettirdik. Şimdi iyi Allah'a şükür.
Evet. Zekasında herhangi...
Yok, herhangi bir şey yok. İyi yani.
Peki yenge yine bir şey söyleyecek galiba. Buyurun, sizi dinliyorum. Nasıl bir gelindi <laughs> Meryem?
<clears throat> Yani evine bakan bir gelin değildi kesinlikle.
Şimdi öyle kötü oldum.
Evet, yalanları da çok vardı.
Bir şey Öznur sana bir şey...
Ben bir de ona şunu sormak istiyorum.
Sor.
Madem çok sadıktı, İlhan abi tamam ben savunmuyorum orada. Hani herkes herkesi az çok biliyor ama bir insan, evli bir insan neden iki tane telefon kullanır ve bundan kimsenin haberi yoktu.
Heh, o da doğru abla.
Oo.
Kusura bakma ama ben bir tane telefon
Ben soruyorum,
Bak şimdi kıvırıyorum
kullanıyordum. Benim
neden bir iki telefon
Meryem.
o zaman benim kimseyle konuşmama izin de vermiyordu İlhan.
kullanıyordun? Madem çok sadıksın.
Kusura bakmayın. Benim evin
Kıvırıyorsun
Senin bir şey
içinde
Meryem.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
soracağım Meryem.
Ben işe
benim
Öznur
Senin bile akraban
gidince o da çıktı.
Hanım, bir dakika, hep aynı anda konuşuyorsunuz. Öznur Hanım, siz iki tane telefonunuzu, yani Meryem'in iki telefonu olduğunuzu gördünüz mü?
abiye bize seni nasıl onunla konuştursun? Sen onun kötü bir insan olduğunu söylüyordun. Açmak istemiyorum ve seni neden onunla konuştursun?
Öznur Hanım, iki tane telefonu olduğunu nereden biliyorsunuz?
Efendim?
Gördünüz mü Meryem'in iki
Çünkü evet, ben kendi gözümle gördüm. Doğum yapmıştı. Doğum yaptığı zaman ben onun yanında bir gün kaldım.
Doğru abla, doğru.
Evet.
Ve bana dedi ki Yenge dedi benim bir tane daha telefonum var, doğumhanede kalıyor dedi. Benim kafamda soru işareti kaldı. Ben onu aldırdım, neyse çocuğuna bakıyorum. Telefon geldi. O gitti telefonla odada bir erkekle konuşmaya başladı. Ben de dedim ki Meryem dedim bu kim dedim.
Doğrudur, doğrudur. İnanırım abla.
Benim dedi erkek kardeşim. Ben kesinlikle erkek kardeşi olduğuna inanmıyorum. Erkek kardeşi olsaydı benim yanımda da konuşurdu.
Benim erkek kardeşim var. Bunu İlhan abin de biliyor.
Meryemciğim.
Kusura bakma.
Senin erkek
Meryem.
Ya tamam ben
kardeşin olduğunu diye biliyoruz
Ben senin kaç
Dur
ama senin
para...
İlhan dur.
konuştuğun insanlar senin erkek kardeşin değildi. Ve sen erkek kardeşinle benim yanımda da konuşabilirdin.
Ne yapıyordu erkeklerle, ne konuşuyordu?
Ya o ne içeriğini bilmiyorum. Kısık sesle konuşuyordu. Ben çocuğuna bakıyordum çünkü.
İlhan bir şey söylüyordun, söyle.
O
Böyle abla. Bu gittikten sonra hatta bu da vardı. Ben senin ne kadar
İnternet borcuma bizim evde internet...
1500-2000 tane sen mesajı kime çekiyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Bizim evde internet bağlı değildi ki zaten.
Kaç mesaj?
1500-2000 tane dedi abi bu dedi de. Bu dedim fatura ne dedim abla ya. Bu dedim ki sen hatta kız sen dedim kimle konuştun mesajlaştın bu kadar. En son bir ayda buna hatlı telefon almıştım hatırlıyorsun değil mi?
Bir ayda mı atmış o kadar mesajı? GSM operatörünün adını söylemeyin. Kaç mesaj?
Ha, tamam hatırlıyorum. Ben inkar etmiyorum
1500 2000.
1500 mesaj diyor.
ki.
1500 ya. Kime atıyordun Meryem o kadar mesajı?
He.
Hiç hatırlamıyorum.
Tabii hatırlamazsın.
Ama telefon bakın. Telefon kullandım doğru. Bak ben gizlemiyorum kullandım.
Bir telefon, iki telefon. Doğru söyle.
İki tane telefon, hayır, iki tane telefon kullandım. Birisini de ailemle o zaman konuşuyordum. Ama ailemle konuşmama izin vermiyordu zaten.
Niye iki tane?
Kim ne?
Ha öyle mi?
Ben
Kimin
Neden telefon iki tane?
Yunus Emre'de 5 aylık hamileyken resmi nikahı kıymıştık biz bununla.
vardı senin Meryem? Kimin vardı senin İstanbul'da?
Hatta kimliğim yoktu.
Bir dayının kızı mı artık kimin kızıysa onu da tam net bilmiyorum. Ondan başka kimin vardı senin?
Tamam ben zaten gidiyorsam onların yanına gidip geliyordum.
He? Ben seni tanıdığımda, yanlış anlamayın abla. Ben seni tanıdığımda üstün başın yırtık mırtık değil miydi? Ben sana acımadım mı?
Tamam yırtıktı tamam.
Sen bana hayat hikayeni anlatmadın mı?
Zaten herkes acıyan gözle bak tamam.
Böyle böyle eniştem dedin maaşımı elimden alıyor İlhan falan. Ben sana acıyıp he, nikah kıymadım mı seni dürüst bir insan zannedip?
Ben hayır ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben çalışıyordum bunu sen de biliyordun.
He?
Ben onların yanında kaldığım zaman zaten maaşımı ben onların yanında kalıyorum diye kendim veriyordum zaten.
Sana iyilik yaptık. Bunları mı bulduk yani? He?
Kusura bakma. Kimse burada kendini üste çıkarmasın.
Kendi ağzınla demiyor muydun?
Ben yaptıysam yaptım, yapmadıysam yapmadım derim.
Eniştem geliyor patronla konuşuyor. Meryemciğim kendi ağzınla bana demiyor muydun? Eniştem geliyor patronla konuşuyor buna 1 milyon verme maaşını gelip ben alacağım bunun diyor muydun demiyor muydun?
Yo öyle bir şey demedim kusura bak.
Tamam ben yalan söylüyorum o zaman.
Dur telefon altında Öznur Hanım başka bir şey daha biliyor musunuz? İddianız var mı? Alo.
ya eşi de gerekeni söylüyor zaten. Ne desek de boş onun hakkında.
Ne desem boş abla doğru söylüyor.
Ben
Kayınvalidenlere falan da iftira
Bir
bir şey
atıyor da çocuğunu
an evvel bu kadından
söyleyebilir miyim Didem
görmeye gelmiş.
boşanmak istiyorum
abla?
Şöyle ben gazeteci olarak sizin yüzleşmenizi sağlarım.
ablacığım.
Arkasından da işte boşanma ile ilgili süreç dilekçelerle ilgili olarak sayın
Ha, ya bence bir an önce
Evet.
avukatımız Funda Hanım gerekeni yapar.
bitsin, ben artık istemiyorum abla.
Hakim de boşanmak istiyorsunuz inşallah boşar sizi.
Hemen boş. Saniyede ben bundan boşanmak istiyorum abla.
Evet. Şimdi Şimdi telefon hattında biri daha var. Orhan Bey bir şey mi söyleyecektiniz?
Yo yo, ben Meryem'e o iki telefonda takıldım da ne yapıyorsun yani iki tane
Ha tabii.
Ve iki telefonla kötü bir şey yaptım yok.
telefonu? Onu merak ettim gerçekten.
O zaman ailemle benim aram pek iyi değildi ama aramla ara açılmasın diye konuşuyordum zaten.
Ya Meryem bak, bir tane telefona da ailenle de konuşursun, arkadaşlarınla da konuşursun, eşinle de.
İstemiyordu abi. Bakın İstanbul'da akrabam var.
Neyi istemiyordun?
Akrabamla konuşmamı istemiyordu. Çocukları kapının önüne çıkarmış olsam gezen bir insan değilim. Arada bir annesine gelip gidiyordum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ailenle aran bozuk muydu? Yoksa İlhan ailenle görüşmeni
Konuşmuyordum.
Ablacığım bu annesiyle, bak bu
istemiyor muydu? Hangisi yani?
İstemiyordu. Ailemle konuşmamı
annesiyle konuşmuyordu.
Senin ailenle
Üvey babası
istemiyordu zaten.
aran neden bozuk?
bunu istememiş evde.
Dur, dur İlhan.
Ya o bir konulardan dolayı konuşmak istemiyordum ki ben zaten gerçekleri buradan hep açıklayacağım ilerleyen zamanlarda.
Ailenle aran. Sen o konuları biliyor musun?
Bilmiyorum abla, bunun işleri çok karışık.
Benim işlerim çok karışık ya. <laughs> Öyle.
Ha? Çok karışık.
Ne diyeyim?
Bize der doğruları söylüyor musun Meryem?
Hani böyle bilmiyordum ben bunu.
Tabii ki de.
Oo, sonra baktım ki televizyona.
Ben size ne dedim? İki telefon kullandım doğru. Ondan sonra hani hayır iki telefon kullanıyorum dedim ya.
Az önce yok dedin, sonra var dedin. Yanlış mı hatırlıyorum? <laughs> Dedim kendimden şüpheye
Şimdi ben
Hayır iki telefon kullanıyorum dedim.
kafam karıştı.
yalancı oldum öyle mi şimdi? Biz yalancı olduk.
Bak ben senin gözünce yalancıyım, sen çok doğrusun.
Sen hep haklısın. Tamam. Ben doğruları söylemeye geldim buna.
Sabah bak.
Benim alnıma her zaman da söylerim.
Hayır Öznur da diyor ya çocuğuna hiç bakmadı. Ben Rabia'da karnım burnumda hastaneye tamam yengenle gittim doğru bak Allah razı olsun.
Nerede olursa olsun. Hı?
Yolları bilmediğim karıştırırım diye götür. Sonradan Emre'yi kim götürdü hastane?
Sen her yeri biliyorsun Meryem. Senin bilmediğin memleket bile kalmamış.
Ya ne demez sen kusura bak.
Ya sen her yeri biliyorsun.